Oyun Tahtası'ndan hepsi merhaba arkadaşlar. Ben Enes, sizlerle birlikte bir klan var mı ikinci bölümündeyiz. Beyler videodayız. Beyler videodayız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle klan savaşımı çekeceğim ve daha çok seyredeceğim. Şu andaki 17 saldır diyor fakat ben şu andaki şu 14'e bir bakmak istiyorum. Yok abi, 14 çok zor. Almaya yememeliyiz. Ben de 14'e alacağım. Yok abi, 14'ü sen de al. Tamam, sen de al. Sana bir şey. Evet arkadaşlar, videodayız. Hemen şu an şey saldıralım isterseniz. Baktım az önce arkadaşlar. Hemen saldıracağım. Çünkü arkadaşlar aceleye kaçtı. Şimdi nereden gidebiliriz? Hava topu bize yaramayacak. Çok büyücü bastım. Tamam. Bak buradan dalacağım. Ve tamam. Burada şanslıyız. Şöyle yapalım. Şuradan. Yana bir şey var mı? Yok, şöyle şöyle. Şöyle. Şöyle barbar bırakalım. Çok büyücü aldım arkadaşlar şu an için. İçeri lider kaldı. Şuradan geldim unutmuştum. Aa, klan savaşını unutmuştum ben. Gel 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 gel. Büyücüler her zaman öldü öldü. Gel. Bizim büyücüler öldürmüyor. Olsun olsun, alacağız alacağız. %50. Abi ben unutmuştum onları ya. Devler gitmesin de savunmalar gitsin. Olsun olsun olsun. Ama değil. Devler ölecek ha. Öldü be. Ölmesin de büyücüler. Hepsi öldü ya. Olsun, yüzde aldık yani. Arkadaşlar bu klan savaşı kötü geçmiş olabilir ama %100 aldık söyleyeyim. Büyücüler çok hasar verdiği için onları seçtim. Şuraya gittim ya. Olsun abi. Burada arkadaşın 5. seviye şeyi varmış. O 4'ü mü 5 mi bilmiyorum. Ama şöyle ikinci yıldızımızı aldık verdik orada da. Aynen, çok güzel abi. Onu da aldık. O zor alınıyordu. Arkadaşlar Clash of Clans'ı çok bilmem yoktur biliyorum. Aa, bomba yapısı var. İnşallah ölmezler. Alacağız ya, kesin alacağız. Aa, büyücümüz düştü. Olsun.
Çok güzel arkadaşlar. Aldık. İkinci saldırım için hazırlanacağım. Çok güzel abi. 3 yıldızı kalanımızı verdik. Arkadaşlar neden 17'yi saldırdım? Çünkü 17'yi saldırmasaydım alacaktık. Alamayacaktık. Evet arkadaşlar şu anda için çok kötüyüz ama bir saldırımız kaldı. Hemen şuradan büyücü basalım. Sonra biraz okçu basmayacağım ya ben. Sonra biraz D basalım. Çok D basalım hatta. Yani şöyle D basalım. Sonra duvar kırıcı basalım. Tamam, bir işe yaramayacak ama hadi bakalım. Videodayım Mehmet. Videodayım Mehmet. Evet arkadaşlar, burada klan lideri çekiyorum şu anda. Bunu şurada çekelim. Hızlı olması için biraz yükselteceğim arkadaşlar. Şöyle yükselteceğim. Aynen abi. 17'yi aldık. Şimdi 18 arkadaşlarıma bırak. Bende güzel arkadaşlarım da var. Hiçbir şey yazmamışlar burada. Arkadaşlar şu anda klanımızda çok kötü durumlar var. Şu anda 22 puanımız. 6 7 10. Arkadaşlar bugün çok güzel bir durum oldu. Yani biliyorsunuz. Ve o gün geldi arkadaşlar. Şu anda oynuyorum hala. Büyücü basacağım. Abi bunu bitmiyor ya. Şunları ben bitireyim ben şurada. Çok sıvılar var. Şurada biraz daha da basacağım. Bas bas bas. Aynen. Lan video. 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 Beyler. Valla. Yo beyler valla. 18 mi saldırsam şimdi ya, aynen. Yo beyler valla. Arkadaşlar bir şey istiyorum. Neyse ya. Arkadaşlar bu seriyi bekliyordunuz. Beklemediniz biliyorum. Anladım tamam kardeşim. Beklemiyordunuz ama ben çeksim geldi şimdi klan savaşında hemen. Arkadaşlar video duracağım. Her şey yapıp geleceğim. Birkaç dakika sonra hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Her şey hazırlandı şu anlık. Peki. Tamam arkadaşlar saldırabiliriz hemen. 18'e saldıralım. Ama şeyim yok. O yüzden klandan bir şey isteyeceğim. Saldırmak zor olabilir. Klan savaşı için o zaman. Arkadaşlar geldim. Az dakika oldu. Biliyorum, şu 7'yi verelim.
Dedik ne gönderecekler acaba? Acaba ne gelecek? Ya abi bizim klan kriz kaldı ya. Kimse beni dinlemiyor ki, boş ver abi. Bak arkadaşlar 16 dev. Vallahi bu eli alamazsak çöverim. İşte. Video. Video zaten. İstediğini gönder. Video zaten. Video zaten. Milyon. Yok değilim. Ay yok değilim ne demek ya? Ya ne demek ya? Ya ne demek kardeşim? Ya biri bana göndersin bir şey abi. Ya bir şey göndermediler ki. Göndermediler. Ne yapacağız? Saldırak mı arkadaşlar? Ne yapalım? Aynen. Bir dakika. Video çekiyorum. Çekiyorum. Beyler. Kanal yani. Kanal yani. Video çekiyorum beyler yani kanal. Arkadaşlar video biraz uzayacak galiba. Yani tahmin etmiyorsun. Bizim klan bir akıllansa, beynini çalıştırsa. Cidden öyle hocam birazdan. Abi gelmesini bekliyorum şu anda var ya. Arkadaşlar saldırayım mı ya? Neyse biraz bekleyebiliriz. Klanda biraz konuşalım. Antalya'da. Arkadaşlar saldırdım gitti ya. Ben atıyorum abi, başladım. Ezo satı. Bir dakika. Bir tane da bir şey var mı orada? Tövbe be tövbe. Birçok şey gitti abi. Olacak şimdi. Ben nereden alsak? Abi göndereceğim bir yer olmalı. Hatırlamadım ben. Olur hocam. Gel gel.
Şuna saldırın. Aynen. Şimdi dalabiliriz abi. Lan abi bütün devlerim gitti ya. Alamadık mı ya abi? Olsun. Aldık ya aldık. Tamam aldık. Ya abi vurmasınlar ki onlar. Niye vurduklarını bir anlayabilsem sadece. Bizim iki tane var ya, onlarla idare ederiz. Abi buraya saldırdık da biz gerizekalı gibi. Aynen abi uyulasın. Aynen abi. Aldık. Canlarda bir şey yok ki. Ha var mı? Böyle aldık arkadaşlar. Arkadaşlar güzel geçti Semsem.
Sen git Sina'yı gel evladım. Onu bıraktın.
Anne video. Bir dakika bıraktım. Dur anne şunu bitireyim.
Neymiş o? Günahını sormadım, ben namaz kıldım, ben de geliyorum.
Tamam video çekiyorum şu anda anne.
Ben seni çekeceğim herhalde.
Anne tamam sus sadece.
Geliyorum artık.
Sus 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 sus. Tamam. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.